Merhabalar, bu videomuzda sizlere bir resme, bir metne, bir şekle, bir objeye animasyon nasıl verebiliriz bunu göstereceğim. Ben metnime bir resim üzerinde animasyon vereceğim ve bunları inceleyeceğiz. Resmi, bu resme animasyon vereceğim için resme tıklıyorum. Şerit bölümünden animasyonlar seçeneğine tıklıyorum. Tıkladığımda karşıma gelen ekranda animasyon bölümü mevcuttur. Bu animasyon bölümünü genişlettiğim zaman yok dediğinde zaten herhangi bir animasyon uygulamamıştır. Hemen altında giriş, vurgu, çıkış animasyonları bulunmaktadır. Burada uygulayacağınız animasyonlar resmi nasıl girileceğine veya bir giriş mi yapılacak, bir çıkış mı yapılacak. Ben burada giriş yapılacağı için giriş res-, resme bir giriş animasyonu ekleyeceğim. Örneğin şöyle e, şu topacı seçeyim şöyle örneğin. Bunu seçtim ve girişte ilk olaraktan zaten bir animasyon uyguladığım için bir yaptım. Daha sonrasında ben metnime bir vurgu yapılmasını istiyorum. Bu metne vurgu yapılması için de yine aynı seçenekten animasyon bölümünden şöyle bir renk darbesi olsun istiyorum. Şöyle veya farklı bir şey de seçebilirsiniz. Burada iki üç yazmasının nedeni satırlar arası bir satır olduğu için burası. Burada farklı bir paragraf olduğu için bu yüzden iki üç yazaraktan böyle bir animasyon eklemiş oldu. Hemen sunumu baştan başlatalım. Geçiyorum. Tıkladım. Hemen şöyle. Fark ettiyseniz burası yazı önce geldi, sonra bu geldi. Çünkü ben burada resme giriş efekti vermiştim. Burada ise vermemiştim. Bu yüzden tıkladıkça geldiği için de giriş efekti olduğu için de resim daha sonradan geldi. Bu zaten sabit olduğu için. Bunların ayarlamalarını siz yine yapabilirsiniz. Bu şekilde animasyon ekleyebiliyoruz. Animasyon ayarlarını aynı şekilde atıyorum. Burada efektleri vesaire var. Ee, bu e, buradan yine ayarlayabilirsiniz. Az önce ben e, mesela iki üç olmasını vesaire demiştim burada. Şimdi tek de yapabiliyorum burada. Buradan seçerek tek nesne olarak, yani burada paragraflar halinde değil de tek bir obje şeklinde algılasın, bir metin şeklinde öyle animasyon versin diyebiliyorum burada da. Aynı şekilde.
Ee, hemen yanında gelişmiş animasyon seçenekleri var. Burada da yine aynı şekilde e, yine burada da var, daha da ayrıntılı. Burada siz de hareket yollarını çizerekten animasyonlar vesaire ekleyebiliyorsunuz. Şöyle mesela dalgalı bir şekilde veya şöyle huni, bunları da ekleyebiliyoruz. Bu şekilde tamam dedim. Animasyon bölmeleri vesaire var. Burada tıklandığında mı yoksa içerik yer tutucusu yirmi üç diyor mesela, bunu deneyelim. Şu şekilde hemen şöyle birden fazla animasyon uyguladım zaten ben burada. Zaten kalp var burada. Hemen tekrar tıklıyorum. Yani şurada boyacısına tıklayalım. Hemen yanında zamanlama vesaire var. Ee, animasyon nasıl gelsin, tıklandığında mı, öncekiyle birlikte mi, bunları ayarlayabilirsiniz. Yani animasyon uygulaması nasıl olsun başlangıç olarak bunu ayarlayabiliyoruz. Animasyonun süresini ve gecikmelerini yani buradan ayarlayabiliriz yine aynı şekilde. Hemen yanında ise daha sonraya taşı, yani yerlerini değiştirebilirim. iki veya bir oldu mesela. Daha önceye taşı dediğimde de bu şekilde yerlerini değiştirerekten animasyon ekleyebiliriz. Bu video bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.